Aramızdalar. Hoş geldiniz.
Bugün efkarlıyım, açmasın güller. On üç yıl hapiste derman kalır mı? Asra ilaç susuz, su başında durmuşuz Çınar'la ben. Su senin çınar.
Milyonların milyonda biridir o bir sıra neferidir.
Gündeliğim artar mı diye düşündü yirmi yaşında. Babam ellisinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü. yirmi bir yaşındayken.
Nazım'ın vedasının üzerinden altmış yıl geçti. Nâzım vasiyetinde diyor ki, ölürsem o günden önce, yani öyle de görünüyor, Anadolu'da bir köy mezarlığına göm beni. Başımda bir de çınar olursa taş maş da istemez hani dedi ama Hasan Hüseyin Korkmazgil'in dediği gibi çok uzaklarda bir eski gömütlükte yatıyor üstad diyerek, yani ülkemizde değil, ülkesine hasret, demokrasi, özgürlük ve adalet mücadelesinde düşündüğü için, söylediği için, aktardığı için, o mücadeleyi verdiği için ülkesinden çok büyük sıkıntılar yaşadı ve ülkesinden çok uzaklarda yatıyor. Bugün ülkemizde de aynı koşulları yaşayan milletvekilleri, düşünürler, yazarlar, çizerler, insanlar var, aydınlar var. Çok fark etmemiş. Aradan yetmiş seksen yıl geçmiş ama o koşullar halen yaşanıyor. Ama Tülay Hanım ilk eserinde söyledi. Esir düşmekte değil mesele. Mesele teslim olmamak.
Evet, teslim olmayacağız, mücadeleye devam edeceğiz. Ve bugün buraya kadar geldiler, bu e, muhteşem geceyi bize yaşattılar. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, biz yolumuz uzun gerçekten. Çok e, mücadelemize devam edeceğiz ve gereğini yapacağız. Buna hiç şüphemiz yok.
Bir üzgünlük var. Biliyorum çok üzüldünüz. Ben tüm kırgınlıklar için sizden özür diliyorum. Ama bilin ki bu mücadeleyi bırakmayacağız. Asla ve asla bırakmayacağız. Çünkü direnmeliyiz. Sırtımızda çok çok zor bir yük var. Bu ülkede solcu olmak, aydın olmak, devrimci olmak çok zor. Ben doğruları söylerim. Ben yolsuzluk yapmam. Ben haksızlık yapmam. Ben harama el uzatmam. Ben vatan derim, memleket derim. Mücadelemi veririm çocuklarıma bir tek kuruş haram lokma yedirmem. Bizler namusluca yürüyoruz. Gördüğümüzü, hissettiğimizi söylüyoruz. Bizler doğruları söylüyoruz. Ama bu ülkede kirli algılarla Anadolu'daki insanları kandıranlar, kandıranlar geliyor bu ülkeyi yönetiyor. Umutlarımızın hepsini beraberce bir gün yerine getireceğiz. Sizleri çok seviyorum. Güzel Mersin'imize geldikleri için Orhan abiye, değerli sanatçılara çok, çok minnettarım. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yenişehir'i Mersin'i bir sanat kültür şehri yaptığı için.